Herkese merhaba. Güneşin terazi burcuna girdiği anı sonbahar mevsimi diye nitelendirdiğimiz ve başlangıç anını anlatan terazi giriş haritasını şimdi sizlere yorumlayacağım. Ülkemizin genel durumunda sonbahar aylarına nasıl gireceğimiz ve bu üç aylık dönem hakkında bizlere bilgi veren bir haritadır. Türkiye Ankara saatiyle on beş kırk üçte gerçekleşecek olan yirmi iki Eylül ekinoksunda Güneş Placidus'ta sekizinci evde, Holstein'da onuncu ev, Uranyen Meridyen ev sistemine göre de birinci evde ve Terazi burcunda yerleşiyor olacak. Bu açıdan baktığımızda mali konular, vergiler, borçlar, hükümet ve makam sahipleri, devlet başkanları, halk ve halkın genel sağlığı ile ilgili durumlar ön plana çıkıyor. Üç ev sisteminde de yönetici terazi Venüs'ü asaleten kendi burcunda olsa da analitik bir derecede olması ve üçüncü dekanda oluşuyla fırtınanın ortasında dengede kalmaya çalışırken diplomasiyi iyi kullanmak gerekliliğini ortaya koyuyor. Terazi, denge, eşitlik, hukuk ve adalet, finans, evlilik, ilişkiler, ortaklıklar, sanatsal ve sosyal konular, kozmetik sektörü, ahlak konularında negatif ve pozitif yönde bir artış, dış ilişkiler, diplomasi ve anlaşmalar gibi konuları ele alır. Güneş ise benliğimiz, yaşam amacımız, merkeze aldığımız ve odaklandığımız konular, hükümet, yöneticiler, otoriteler olduğundan bahsettiğimiz etkiler sonbahar döneminde gündemi meşgul edecek temalardan. Ekinoks an haritasının yükseleni yirmi dört derece Oğlak ve yöneticisi Satürn ise asaleten düşük olduğu Balık burcunda ve retro konumunda. İkinci evden üçüncü eve etki ediyor. Meridyen ev sisteminde ise altıncı ev konularında etki veriyor. Yükselendeki öncü burç niteliği inisiyatif alarak harekete geçme eğiliminde olunacağını, aynı zamanda güvenlik konularının daha önemli olduğunu vurguluyor. Oğlak, kurallar, sistemler, yapılar, bilim ve teknoloji, sabır isteyen zor sorumlulukların yanı sıra hükümet, iktidar konularını karşımıza çıkarıyor. Birinci ev halkı ve halkın refah durumunu anlattığından ve yönetici gezegen Satürn'ün iki, üç ve altıncı ev konularıyla halkın aklının geçim derdinde olup kaynaklarını sağlama konusunda endişeli ve güçsüz durumda olduğunu, eğitim, öğretim, çocuklar ve ticari iş konularında oluşabilecek aksaklıklar neticesinde oluşabilen belirsizlikler, salgın hastalık, yiyecek bulmada yaşanabilecek sıkıntılar ve ordu ve askeri konularda endişeli olduğunu öne çıkarıyor. Yükselenle kavuşan, Kova burcuna geçişini yapmadan önce son bir Oğlak turunu tamamlayan Plüton ise zenginlik, güç, yıkım ve dönüşümle beraber halkın baskı altında büyük bir ekonomik mücadelenin içinde olurken manipülatif bir şekilde etkileneceğini, öte yandan yeraltı kaynakları ve mafyatik konularında ülke gündemimizde önemli bir yer tutacağının da bilgisini veriyor.
Plüton'un bu etkisini on dokuz Kasım tarihine kadar yaşarken Kova burcuna geçişiyle yirmi yıl süresince bir devrin kapanıp yeni bir devrin başlayacağını, geleneksel kanıksadığımız sistemlerin değişeceğini, devrimlerin, reformların hızla hayatımıza egemen olacağını da söylemek mümkün. Halkın ana göstergesi Ay'a baktığımızda ise bir derece Alkyon sabiti etkisinde olduğunu görüyoruz. Bu durum bize cinsel sapkınlıklara, doğal afetlere, yangınlara, gaz kaçaklarına ve ateşli hastalıklara karşı halkın dikkatli olması gerektiğine işaret ediyor. Jüpiter beşinci evde İkizler Burcu'nun yirmi derecesinde ve Bellatrix sabitinde. Genişlemenin en çok gençler, çocuklar, riskli yatırımların, sanat ve spor alanında oluşabilecek gelişmelerin, eğitim, dini ve hukuki alanda bir takım fanatik tutumların, zorlu savaş ve kadın savaşçı ya da kadın lider konularının gündemimizde yerini bulacağını gösteriyor. Ingress an haritasına baktığımız zaman dolunay fazı etkisindeyiz. Bu da bize sosyal ilişkiler ve özel hayatlar arasında, diğer taraftan halk ve yönetim arasında yaşanabilecek bir takım çatışmaların gündeme geleceğinden ve birebir yaşanabilecek olaylara maruz kalınarak kutuplaşmalara neden olabilecek bir dönem olduğunun bilgisini vermekte. Venüs yirmi dokuz derece Terazi burcunun hemen ardından Akrep burcuna geçiş yapacak. Bu da bize vergiler, borçlar, finans, kamu, sırlar, terör ve suçlar temalarında gündemi meşgul edecek etkilerde olacağımıza işaret ediyor. dört Kasım tarihinde Aslan Burcu'na giriş yapacak Mars'ın dış ilişkiler, ibadethaneler, uluslararası iletişim, üniversiteler, kanunlar, hakimler ve Adalet Bakanlığı ile ilgili konuların sekiz Kasım'da retroya girmesiyle beraber Haziran ayına kadar etkisinin uzun süreceği, hareketli ve hararetli bir dönemin içinde olacağımıza işaret ediyor. Ayrıca bu dönem içerisinde sonuçlanmayan Dilan Polat ya da Candan Kardeşler davalarında ilginç gelişmelere şahit olabiliriz. Bir takım sonuçlara varılabilir. Hatta küçüğümüz Narin'in davasında çarpıcı sonuçlara da ulaşabiliriz. Son olarak Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle bilgi edinme, haberleşme ve iletişim konularında ikilemli bir hal içerisinde olabiliriz. Zıtlaşmalarda olup muhalefet ederek kutuplaşma yaşanabilir ve çift yönlü iletişim kurarak uyum içerisinde de olma ihtiyacında olabiliriz. Kullanabilene uyum, düzen, denge olabileceği gibi kullanmayana çatışma, kararsızlık, çatışmalar ve dengesizlikler doğurabilir. Uranyen prensipte incelediğimizde Güneş'in karşısında Satürn Hades orta noktası ve beraberinde Poseidon ile çalışıyor. Güneş'in Terazi burcuna girmesiyle birlikte düğümler yolculuğuna doğru gittiğini görüyoruz. Buradan da geçmiş konular tekrardan önümüze gelecek diyebiliriz. Satürn'ün balık enerjisinde ve Hades'in de yengeç enerjisinde olduğunu düşünürsek, aile, vatan, mazi ve geçmişin anılarını yad etmesi, öte yandan Hades enerjisinin bir başka anlamı da hastalık dediğimizde bünyelerde yaşanabilecek bir takım hassasiyetlerle oluşabilecek sağlık sorunları olabilir. Hatta eski hastalıkların tekrar ortaya çıkması mümkün olabilir.
Bir diğer anlamda baktığımız zaman dünyada da yankı uyandıracak kalıtsal bir hastalığın tedavisinin bulunması şeklinde de yorumlayabiliriz. Bu yolda Satürn'ün disiplin ve kuralcılığıyla balığın da teslimiyetinde kalarak manevi anlamda güçlenme yaşanabilir. Bununla birlikte Mars-Uranüs kardinali ve bu kardinaldeki Uranüs-Hidalgo kavuşumuyla söylenen ya da söylenemeyen şeylerin neticesinde ortaya çıkan gerilim, gelebilecek kısıtlamalara karşı olabilecek isyanlar, grevler, belli grupların görüş farklılıklarını ortaya koymak için yapılabilecek mücadeleci bir durumunda yaşanabileceğinin altını çiziyor. Korunması gereken değerler, aile kökleri ve geleneklere kendimizi adamaya çalışırken, İçgüdülerimizin şiddetinin neticesinde de ilişkilerimizi yeniden bir düzene sokma çabası içinde olacağımız bir dönemi anlatıyor. Jüpiter'in aksına baktığımızda Nemesis Icarus, hattında ise Mars Hades orta noktasının da Libitina ile çalıştığını görmekteyiz. Burada karşımıza eğitimler, kongreler, aşırı tehlikeli sporlar ve uçuş temaları öne çıkmakta. Bu alanlarda oluşabilecek hatalı durumlardan sonra günah keçisi arama ya da birilerini suçlama eğiliminde olabiliriz. Son olarak düğümlerle birlikte hareket eden Mars ve Cupido, vatan, ordu, askeriye, aile, ev konulu temalar, sosyal ve kolektif gruplarla bir takım mücadeleleri agresyon içerisinde geçirilebileceğini işaret ederken, aksındaki Satürn-Plüton orta noktasıyla yıkımla gelen dönüşüm, büyük güç gerektirecek sorumluluklar ya da kentsel dönüşüm temalarını önümüze çıkartabilir. Terazi ıngress haritası yorumuyla sonbaharda gündemi özetlemeye çalıştım. Umarım herkes için dengeli, uyumlu bir dönem geçirebiliriz. Sevgiler.